Furry fandomu sürekli olarak garip illegal olaylardan bilinir. Gerçekten büyük bir topluluk. Birçok furry sadece insansı hayvanlar çizmeyi ya da bu hayvanlar gibi giyinmeyi seven insanlar olsa da bu alt kültürün içinde birçok psikopat ve salağın olduğunu biliyoruz. Aralarındaki bu psikopatların zirve yaptığı nokta Rainfurrest iki bin on beşti. Rainfurrest iki bin on beş alt kültür etkinlikleri tarihinin en felaket ve iğrenç etkinliklerinden biri. Neler yapılmadı ki? Birçok uyuşturucu aşırı doz vakası, saldırılar, hırsızlıklar, fıçıları kafasına dikip her yere kusanlar ve en kötüsü otele yüz bin dolarlık bir zarar. Ancak basit bir furry etkinliği nasıl bu kadar kontrolden çıkabildi ki? Bu furry'ler ne istiyordu? Ne oldu da durum bu hale geldi? Bugün Rainfurrest iki bin on beşin yıkımı ve düşüşüne bakalım. Videoya geçmeden önce beğenmeye ne dersin? Ne? Üşeniyor musun?
Videoyu hemen beğen.
Söylediğim gibi furry gerçekten büyük bir alt kültür. Bu insansı hayvanlar sanatın var olduğu zamandan beri varlar. Sanat eserleri, çizgi filmler ve animasyonlar aracılığıyla kendi janrasını doğurdular. Janra bin dokuz yüz yetmişlerde bilim kurgu ve çizgi roman etkinlikleri çevresinde doğmuştu. Ama genelde etkinlikler birinin bodrumunda gizli gizli yapılıyordu. Bu insansı hayvanlar kendilerine furry demeye başlamıştı ve sayıları arttıkça oda partileri artık yeterli olmadı ve böylece furry etkinlikleri doğdu. Günümüzde Denver'den Midwest Fur Fest'e kadar tüm dünyada furry etkinlikleri var. Hatta Türkiye'de bile tek tük varlar. Her neyse, alt kültürün büyüklüğü nedeniyle furry etkinlikleri genellikle tıka basa doluyordu ve gayet iyi para getiriyordu. iki bin on beşte de Rainfurrest'in yeni bir etkinliği yapılacaktı. Rainfurrest ilk kez düzenlenmiyordu. Yaklaşık dokuz yıldır düzenli şekilde yapılıyordu. iki bin yedideki ilk etkinliğe yaklaşık üç yüz yetmiş kişi katılmıştı. Ancak iki bin on beşe geldiğinde katılım iki bin beş yüzün üzerine çıktı ve bu insan artışı çok da iyi olmayacaktı. Rainfurrest furry kültürü içinde illegal davranışlara karşı çok hoşgörülü olmasıyla ünlüdür. Furry etkinliklerinde cidden sıkıntılı şeyler oluyordu. Ancak çoğu etkinlikte ne giyilebileceği ve etkinlik alanında ne yapılabileceği konusunda çok katı kurallar vardı. Rainfurrest katılımcılarına genel olarak P G on üç kurallarına uymalarını rica ederdi. Çünkü çocuklar da katılacaktı. Ancak bu kurallar çok gevşekti ve bu nedenle birçok furry Rainfurrest'ı her yıl vahşi partiler ve illegal şeyler için mükemmel bir yer olarak görmeye başladı. Böylece dokuzuncu Rainfurrest iki bin on beş yirmi dört yirmi yedi Eylül hafta sonu boyunca düzenlenecekti. Etkinlik Washington'daki Seattle Havalimanı'nın Hilton Oteli'nde, yani SeaTac'te düzenleniyor. Bu konum hem havalimanına hem de tramvaya yakınlığı nedeniyle son derece elverişliydi. Yani Washington'da iyi bir seçimdi çünkü Seattle büyük bir yer. Neredeyse üç bin katılımcının katılması beklenen Rainfurrest iki bin on beş her zamankinden daha büyük Daha iyi ve daha çılgın olacaktı. Ancak kimse dokuz yıldır devam eden bir etkinliğin her ülkeden yasaklanmasını, rezil olmasını ve sonsuza kadar iptal olacağını bilmiyordu. Bu gerçekten çılgın ve unutulmayacak bir hafta sonu olacaktı. Genellikle hafta sonu nasıl geliştiğini ve her gün olan olayları adım adım anlatırım. Ancak o kadar çok skandal, drama ve doğrudan suç var ki muhtemelen size madde madde bir liste vermem daha kolay olur. Rainfurrest'te başlarda gerçekten herkes eğleniyordu ama sanki bazıları çok abartmıştı. Bu muhtemelen etrafta dolaşan büyük miktarda uyuşturucu ve alkolü personellerin pek tınlamamasından kaynaklanıyor. Otelin asansörleri furry'lerin düğmelere ayaklarıyla tekrar tekrar vurmasıyla kırıldı. Benzer şekilde bir asansör ve kapı kablosu birinin kapıları zorla açmaya çalışmasıyla kırıldı. Birisi otel tuvaletlerinden birinin sifon vidalarını gevşetti. Bu da bir sonraki kullanıcının arızaya neden olup odanın su basmasına, diğer odalara zarar vermesine ve suyun aşağıdaki odaya, yani tüm sunucuların bulunduğu bodrum katına sızmasına neden oldu. Bu şakaya maruz kalan kişiye göre tuvaletten bir anda boklu sular fırlamaya başlamış. Bunu görünce hemen kaçmaya çalışmış ve ona başka oda veresiye kadar beş saat boyunca tuvalet suyunda oturmak zorunda kalmış. Aranızda atıştıran veya yemek yiyen varsa gerçekten özür dilerim. Birisi tüm misafir havlularını alıp bir jacuzziye atmış ve ardından birkaç ıslanmış havluyu jacuzzi pompasına tıkayarak bildiğiniz makineyi yakmışlar. Ama ciddi anlamda yakmışlar, böyle patlamış falan. İtfaiye gelmiş direkt. yirmi altı Eylül sabahı saat on otuzda Rainfurrest resmi Twitter hesabı, vandalizm nedeniyle jacuzzi'nin geri kalan süre boyunca kapalı olduğunu bildiririz. Rahatsızlık için özür dileriz diye yazdı. Dediğim gibi hafta sonu boyunca otele en az iki kez tesisatçı çağrıldı ve birçok kez itfaiye geldi. Tuvaletlerin içine furry çıkartmaları yapıştırıldı. Furry'ler genellikle cinsel içerikli görseller veya uyuşturucuyla alakalı fotoğrafları ve posterleri otel kapılarına yapıştırdılar. Yiyecekler koridorlarda ve otoparklarda çürümeye bırakıldı ve katılımcılar çöplerini çöp kutusu yerine yere attılar. Personeller hafta sonu boyunca birçok başka hırsızlık ve vandalizmin meydana geldiğini yazdı. Etkinlikteki bir diğer büyük sorun uyuşturucu kullanımıydı. Rainfurrest iki bin on beşte uyuşturucu kullanımı çok yaygındı. Hatta personeller bile göz yumuyor, hatta onlar da kullanıyordu. Ana lobideki duman dedektörü kırılıp atılmıştı. Muhtemelen içeride sigara içilmesine izin vermek için. Katılımcılar vape, sigara ve hatta nargile kullandığını gösteren birçok fotoğraf var. Şu duman dedektörünü kırma şeyini herkes yapmaya başladı. Bu yüzden bazıları etkinlikten iki yıllığına banlanmıştı hatta. Eyalet yasaları yüzünden organizasyon sahipleri uyuşturucu kullanımını gözetlemek için iki üç bekçi dikti. Sizce ne oldu? Evet, onlar da kafayı buldular. Hatta tüm etkinlik bittikten sonra bir misafir salonunda iki binden fazla harcanmış azot oksit kartuşu bulundu. En az iki ila üç katılımcının uyuşturucu sattığı tespit edildi ve polis tarafından tutuklandığı tahmin ediliyor.
Tahmin ediliyor. Ben çok tahmin etmiyorum açıkçası. Ek olarak iki katılımcı aşırı doz aldı ve acil tedavi için hastaneye kaldırıldı. Kongrede alkol kullanımı da yaygındı. Birçok katılımcı alkol dolu resimler paylaşıyor, etkinlikte sarhoş ve huysuz dolanıyordu. Katılımcılara paneller arasında alkol verildiği iddia edildi. Bu da bir kişinin alkol zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırılmasına yol açtı. Rainfurrest'i bu kadar kötü şöhretli yapan bir diğer büyük sorun ise bazı uygunsuz hareketlerdi. YouTube politikaları bu şeyleri göstermeme izin vermediği için gösteremeyeceğim ama eminim Twitter'da falan vardır bunlar. Yani şu dümbeye bakın, etek altından siki gözüküyor herifin. Bilemiyorum. Hatırlarsanız bu etkinlikte çocuklar da vardı, yani öyle düşünün. Rainfurrest videosu çekiyorsak furry'lerin bez giymesi konusundan bahsetmezsek eksik olur. Görünüşe göre Rainfurrest bebek furry'ler için en popüler ve trend olan etkinlik haline gelmişti. Yani nazikçe anlatmak gerekirse yirmi beş otuz yaşlarındaki kişiler bez giymekte ve etrafta böyle dolaşmaktalar. Birçok katılımcı bez giyenlerin Twitter'da onları utanmakla suçlaması üzerine etkinlik koridorlarına bezleri sıçıp bırakıyorlardı. Bu furry'ler masum insanları pisliklerine maruz bırakmakla kalmayıp kirli bebek bezlerini otel odalarında, koridorlarda, otoparklarda bırakıyor ve hatta arabaların üzerlerine atıyorlardı. Ayrıca bahsettiğim gibi uygun kıyafetle ilgili kuralların neredeyse hiç uygulanmaması nedeniyle insanlar çeşitli uygunsuz kıyafetlerle ya da direkt kıyafetsiz dolaşıyorlardı. Ve bunlar sadece anlatılanlar. Etkinliğin sonuna yaklaştıkça otel yöneticileri dışarıya ve içeriye veda mektupları bırakıyorlardı. Bu bildiğin artık otelimizden gidin demekti. Etkinliğin sona erdiği söylenebilirdi ve binlerce furry etkinlikten geri kalan enkazı bırakarak eve dönerken etkinlik personelleri enkazı toplamak için kalmışlardı. Bu akşam büyük bir mesai var çünkü gerçek miktar kaynaklara göre değişiklik gösterse de hafta sonu boyunca oluşan zararın faturası yüz bin ila yüz elli bin dolar arasında olduğu tahmin ediliyor. Evet, oldukça yüksek bir meblağ ancak su basmış bir banyo ve sunucu odası, kırık jacuzziler ve asansörler, harap olmuş otel odaları, birçok acil servis çağrısı ve otel geneline saçılmış çöpler göz önüne alındığında bu rakam daha mantıklı hale geliyor. Ancak şimdi sormamız gereken şu, her yıl dünya genelinde binlerce etkinlik düzenleniyor ve şaşırtıcı bir şekilde çok azı kaotik bir karmaşaya dönüşüyor. O halde neden bu Rainfurrest'te oldu ve buna ne veya kim sebep oldu? Birçok kişinin Rainfurrest'in yöneticilerinden ziyade katılımcıları tarafından mahvedildiğini söylendiğini duydum. Ancak yanılıyorlardı, Rainfurrest'te suç tamamen katılımcılara ait değildi. Elbette oteli harap eden katılımcıların cevap vermesi gereken birçok şey var. Ancak etkinlik personelleri yıllardır Rainfurrest'te illegal davranışları teşvik ediyor ve destekliyordu. Etkinlik sonrası bir değerlendirmede Rainfurrest Yönetim Kurulu üyesi şöyle yazdı. Rainfurrest iki bin on altıyı gerçekten bitiren şeyin Rainfurrest iki bin on bir ve iki bin on beş arasındaki o yıllar olduğunu düşünüyorum.
O yıllar boyunca kötü davranışları başladığı anda bitirmeliydik. Organizasyonun her konusunda başarısız olduk. Mekanımızda kötü davranışları caydırmak için çalışmadık ve bu sorunları çözmek isteyen insanlar için bir ortam yaratmadık. Sonuç olarak hem mekan hem de Rainfurrest'in itibarı üzerindeki zararlar yıllar geçtikçe arttı ve iki bin on altıya geldiğinde geri dönülmez bir noktaya ulaştığını düşünüyorum. Anladığımız kadarıyla iki bin on bir yılında Rainfurrest Yönetim Kurulu etkinlik sonrası hasar raporlarının ortalamanın üzerinde olduğunu fark etmeye başlamış. Ancak tınlamıyorlardı çünkü otel bu zararları karşılıyordu zaten. iki bin on dört yılında bir grup personel etkinliğin taciz politikalarını daha net, katı ve uygulanabilir hale getirmesi için gözden geçirilmesini ve yenilenmesini talep etti. Ancak yönetim kurulunun birçok üyesi, taciz konusundaki daha katı kuralların Rainfurrest Başkanı'nın özel kişiler arasındaki meselelerine karşı sorun açacağı için reddedildi. Yönetim kurulunun bazı üyeleri daha katı kuralların katılımcıları uzaklaştıracağını ve üyelerini kaybedeceklerini belirterek kuralların nadiren uygulanmasını istedi. Bildiğin tacizi legalleştiriyorlardı. İronik ve üzücü bir şekilde Rainfurrest iki bin on beşte hem mevcut hem de eski birçok yönetim kurulu üyesi tacizle suçlandı. Ancak sadece taciz politikalarını uygulamayı reddetmekle kalmadılar. Yıllar içinde Rainfurrest kuralların nadiren, belki de hiç uygulanmadığı için illegal işlerin döndüğü parti etkinliği olarak da bir ün kazandı. Etkinlik başkanı bir yıl boyunca hiçbir etkinlik kartını iptal etmeye niyetli olmadığını söyledi ve oteli tahrip eden, yasa dışı maddeler kullanan veya diğerlerini rahatsız eden katılımcıların odalarına gidip beraber uyudular. Ayrıca güvenlik görevlilerinin etkinlik kartı olmadan insanları içeriye aldıklarını ve hatta rüşvet kabul ettikleri yönünde iddialar vardı. Hatta beş dolar karşılığını direkt içeri aldıkları söyleniyordu. Diğer etkinlikler, kıyafetler ve davranışlarla ilgili hemen hemen aynı kurallara sahip. Bu yüzden hayvanat bahçesi gibi bir muamele veya etkinlikte birden fazla kez uyuşturucu aşırı dozu yüzünden ambulans çağırma sorunları yaşamıyorlar. Kurallarımız esnekti çünkü pek tehdit teşkil etmiyorlardı. Etkinliğin son gününde otel personelleri durumun vahimliğinin farkındaydı. Ancak etkinlik başkanları iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılları için sözleşme yapmaya gittiklerinde yüzleri oldukça gülüyordu. Hafta sonu boyunca yaşanan tüm yıkım ve polis müdahalelerinin ardından otelle iki yıllık bir sözleşme imzalamayı beklemek oldukça cesurca. Otelin genel müdürü onlarla konuşmayı bile reddetti ve diğer personeller de onlara çok iyi bakmıyordu. Otelin bu saçmalıklardan bıktığı ve başka bir sözleşme imzalamayı kesinlikle reddettiği açıktı. Ancak Rainfurrest iki bin on altı sözleşmesini çok daha önceden yapmışlardı. Bu yüzden Rainfurrest iki bin on altının hala devam edebileceği konusunda bir umut ışığı vardı.
Şimdi her şeyi organize etmek, kuralları gözden geçirmek ve otelin iki bin on altı sözleşmesini de yırtmamasını ikna etmek vardı. Hem Rainfurrest hem de otel yasal bir sözleşmeyle bağlıydı. Bu yüzden ikisi de ortak karar vermeden tek taraflı caymak olmazdı. Yoksa yüklü bir tazminat öderdiniz. Ancak otel sahipleri etkinlik yöneticilerine bize etkinliğinizi iptal ettiğinizi söyleyen bir mektup göndereceksiniz ve eğer göndermezseniz sanki göndermişsiniz gibi davranacağız ve sizden iptal ücretini tahsil edeceğiz. Bu da yaklaşık yüz bin dolar ya da bunun gibi bir şeydi. Eğer söylediklerimizi yapmazsanız dava açıp tazminat da alırız diyorlardı. Açıkça otel sahipleri etkinlik yöneticilerini tehdit ediyordu. Ancak Rainfurrest yöneticileri çoktan katılımcılarına iki bin on altı için ücret toplamıştı. Hatta hazırlıkların başladığını söylüyorlardı. Otel onları iptal etmeye zorladığında otel adını Rainfurrest iki bin on altı web sitesinden yasal olarak kaldırmak zorunda kaldılar. İnsanlar organizasyonun iptal edildiğini düşündü ve organizatörleri saldırmaya başladılar. Bazıları paralarını geri istiyorlardı. Gerçekten bir kriz ortamıydı. Gizemli bir furry bölgedeki her etkinlik merkezi, otel ve mekanları Rainfurrest ile ortak olmamaları konusunda uyarıda bulunan bir e-posta göndermişti. Feci bir hafta sonunun ardından Seattle'da furry kelimesi çoğu mekanda kara listeye alınmıştı. Organizatörler Rainfurrest iki bin on altı yapmak için çılgınca mekan arıyordu ve Seattle, Tacoma ve Bellevue'daki hemen hemen her mekandan reddedildikten sonra ne yapacaklarını konusunda tartışmalar yaşadılar. Organizatörler neredeyse üç aylık sessizliklerini bozarak Rainfurrest'i Spokane'e taşımayı ya da etkinliği tamamen iptal etme konusunda bir oylama yapacaklarını halka açıkladı. Katılımcılar Spokane'in çok uzak ve ayrıca biraz redneck ve homofobikleriyle dolu olduğunu iddia ederek itiraz ettiler. Ancak Rainfurrest için yeşil ışıklar yakılmıştı. Evet, inanılması zor olacak ama Spokane'de bir sözleşme yapmayı başardılar. Ama bu istenilenden bayağı uzaktı ve aslında birçok etkinlik çalışanının ayrılmasına neden oldu. Ama yine de bir şeydi bu. otuz Ocak'ta Rainfurrest iki bin on altının tarihi ve yeri kamuoyuna duyuruldu ve Twitter'a mekanın fotoğrafları yüklendi. Tüm gelen eleştirilere rağmen yapılacaktı. Ve sonra bir gün bile geçmeden birisi otele Rainfurrest'in geçmişini son derece ayrıntılı bir şekilde anlatan bir e-posta gönderdi. Ve otelin genel müdürü sözleşmeyi acilen feshetmelerini söyledi. Ayrıca mekanların ismini sitelerinden silmelerini de ekledi. Mektubu kimin gönderdiğini ve ne yazdığını bilmiyorum. Bildiğim tek şey mektubun otel genel müdürünün ciddiye aldığı, yeterince güvenilir bir kaynaktan geldiği. Etkinliği her adımda sabote etmeye kararlı olan kişinin aslında eski bir etkinlik personeli üyesi olduğunu söylüyorlardı. Kimin olduğunu bildiklerini ima ediyorlar gibiydi.
Ancak kesin olarak birini suçlayacak yeterli kanıt asla olmadı. Bazıları Hilton Otel sahipleri olduğunu falan söylüyorlar. Çok fazla bir bilgim yok. Eğer siz bilgiliyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Birçok kişinin bu gizemli sabotajcının birkaç iyi yazılmış e-postayla Rainfurrest iki bin on altıyı tek başına mahvetmekle suçladı. Ancak bence organizatör en iyi şekilde olayı anlattı. Gerçek şu ki tek bir kişi Rainfurrest'ın iptal olmasını sağlamak için yetiyordu. Evet, yalnızca bir tetikçi. Tetiği çekti. Ancak yönetim kurulu ve yönetici personeller onlara beş yıllık mermi sağladı. Sonuç olarak organize olamama ve cahil yönetim, hareketli bir parti, uyuşturucu kültürü, sorumsuz, uygunsuz ve gerçekten berbat konukların zehirli bir kombinasyonu Rainfurrest'ın sonunu getirdi. Bazı organizatörler pes etmedi ve yeni mekanlar aradı ama nafile. Herkes olayı duymuştu bile. Bence en iyisi bu oldu yani. Buna en yakın tecrübem bir doğum gününde en iyi arkadaşım düşecekken pantolonumu tutup pantolonumla beraber yere düşmesiydi. Her yer vişne suyu olmuştu. Ve evet, donum da birazcık düşmüştü. Oradaki herkes bana bakıyordu, eski sevgilim bile. Ama şu an hatırladıkça kahkaha atıyorum. Unutulamayacak bir anı. Böyle bir hikayeniz varsa anlatmaktan çekinmeyin çünkü çok iyiler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok minnettarım. Umarım bu konuyu beğenmişsinizdir. Eğer ele almamı istediğiniz başka konular varsa kesinlikle yorumlarda bana bildirin. Videoyu beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini söylemiyorum bile. Sosyal medya linklerim de oralarda bir yerde olacaktı. O zaman ben kaçtım. Görüşürüz.
I just wanna rewind. I haven't seen you in a long time. You got me feeling so lonely.